Hocam şimdi İran meselesine girmeden önce bir haber aktarmak istiyorum hem sizler için hem de izleyicilerimiz için.
Burada
İsrail Filistin'e karşı kapsamlı kara harekatına hazırlanırken İran'dan bu konu için bir uyarı geldi. Birleşmiş Milletler üzerinden uyarı yapan İran Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliği, İsrail durdurulmazsa geniş kapsamlı sonuçları olabilir ifadelerini kullandı. Bir haberi izleyelim, onun üzerine konuşmaya devam edeceğiz.
İsrail kapsamlı bir kara harekatına hazırlanırken İran Birleşmiş Milletler üzerinden uyarıda bulundu. Savaşın daha geniş bir coğrafyaya yayılabileceğini belirten İran'ın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliği, İsrail'in Gazze'deki savaşı ve insani suçların önüne geçilmemesi halinde durumun kontrolden çıkabileceğini söyledi. İran Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliği'nin sosyal medya hesaplarından yapılan açıklamada İsrail'in Filistinlilere yönelik politikası ırk ayrımına dayalı apartheid rejimi olarak değerlendirildi. İran'ın uyarı mesajında İsrail apartheidinin savaş suçları ve soykırımı derhal durdurmazsa durum kontrolden çıkabilir ve geniş kapsamlı sonuçlar doğurabilir. Bunun sorumluluğu Birleşmiş Milletler'e, Güvenlik Konseyi'ne ve konseyi çıkmaza sürükleyen devletlere aittir ifadeleri yer aldı. İran'ın Birleşmiş Milletler Temsilciliği'nin mesajı, Tahran'ın Birleşmiş Milletler aracılığıyla Tel Aviv'e bir mesaj göndererek Gazze şeridine kara harekatı başlatması halinde karşılık vereceğini bildirmesinin ardından geldi. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri de İran'ın çatışma dışında tutulmasına odaklandı. ABD çatışmanın Lübnan'a sıçramaması ve bölgesel savaşa yol açmaması için diplomatik girişimlerini sürdürüyor.
Coşkun Başbuğ, güvenlik uzmanı ve uluslararası ilişkiler uzmanı doçent doktor Ali Fuat Gökçe ile efendim konuyu değerlendirmeye devam ediyoruz. Şimdi savaşa dönmeden önce son gelen bir açıklamayı aktaracağım. Böyle artık her açıklama hani yüreğinizde farklı bir yere dokunuyor. Ebru Balıkçı bölgede olan arkadaşımız yazmış. Gazze'deki İçişleri Bakanlığı enkaz altında 1000'den fazla cesetin bulunması nedeniyle çevre felaketi uyarısı yaptı. Böyle bir insanlık dramıyla karşı karşıyayız ve bu dram her geçen gün Gazze içerisinde artarken bir yandan da endişe edilen konu savaş farklı bölgelere, farklı ülkelere de sıçrar mı ya da onlar da duruma dahil olur mu? Ve Hamas saldırısını gerçekleştirir gerçekleştirmez Filistin ve Hamas'tan daha çok belki de İran konuşuldu.
Ve İran'ın son yaptığı açıklamayı da ekranlarınıza getirdik. Şimdi İran'ın yaptığı bu açıklama bir yandan, bir yandan ekranlarınıza canlı olarak görüntülerde de getirilen bölgede Lübnan-İsrail sınırı. Şimdi oradan da zaman zaman roket ve füze geliyor. İsrail'in karşı saldırıları oluyor. Aynı zamanda da çok fazla bence konuşulmadı, gereken ehemmiyet verilmedi. Suriye'de iki havalimanı ikişer kez İsrail tarafından bombalandı. Tüm bunlar ne anlama geliyor diye Ali Fuat Gökçe ile başlamak istiyorum.
Şimdi Gizem Hanım, biraz önceki konuya bir cümleyle ekleme yapıp sizin sorunuza geleyim. Şimdi bakın, ilk Hamas'ın operasyonu yapıldığında Batılılar bunu bir terörizm olarak adlandırdılar, terör faaliyeti olarak adlandırdılar. Bu onlar için sihirli bir kelimeydi. Çünkü her yapacakları faaliyetin ardından, işte emperyalist faaliyetin ardından bunu kullanıyorlar. Bir diğeri de demokrasi getiriyoruz. Şimdi Biden yapmış olduğu bu açıklamayla da burada Hamas'ın terörist olarak ilan edilmesi çok ilginç. Bakın şöyle bir şey var. İlk kez hemen hemen bu olayla İslam ülkelerinden ortak bir ses çıkmaya başladı. Yani bu Gazze olayına destek konusunda, Filistin'in davasına destek konusunda İslam ülkeleri, Suudi Arabistan'dan tutun da diğer ülkelerde destek mahiyetinde açıklamalar yapıldı. Tek vücut olunmaya çalışıldı. Şimdi Biden bu yapmış olduğu açıklamayla buradaki Hamas'a destek veren, yani Filistin'in bu Gazze'deki yapmış olduğu operasyona destek veren ülkeleri de şöyle adlandıracak ileriki dönemde. Bakınız, biz Mahmut Abbas, ben böyle bir açıklama yaptım, Mahmut Abbas böyle bir açıklama yaptı. Siz halen daha Gazze'ye destek veriyorsanız o zaman Gazze'deki terör unsurlarına destek veriyorsunuz diye bir suçlamaya da gidebilir. Yani bu çok açık, net bir şekilde gözüküyor. Dolayısıyla diğer devletlerin de teröre destek vermemesini, onlara göre teröre destek vermemesini sağlamak amacıyla da Mahmut Abbas'a böyle bir açıklama yaptırmış olabilirler. Şimdi sizin sorunuza gelecek olursak, bakınız, Suriye'deki iki tane havalimanı vurulması oraya İran'dan gelen yardım malzemeleri o havalimanlarına inmesini bahane gösteriyor İsrail yetkililer ve onları vurduklarında ve burada işte bunu engelleme yönelik bir faaliyet olarak gösteriyor. Fakat Suriye'de kara harekatı bağlamında, bunu vurgulamak istiyorum. Sadece işte füzeyle ya da roketle vurulması, uçakla bombalanmasını geçiyorum. Bunu daha önce de yapıyordu İsrail. Birçok kez yaptı. Ama kara harekat bakımından Suriye Kara Kuvvetleri ile İsrail Kara Kuvvetleri kafa kafaya gelirse tabiri caizse o zaman bu savaşın Suriye'ye yayılması demektir, Lübnan'a yayılması demektir. Suriye'ye yayılırsa ve İsrail burada başarısız olursa, ki muhtemelen 2-3 cephede savaşacak gücü yok, ya Amerika kendi askerini, deniz piyadesini gemilerden indirecek, bu çok zayıf ihtimal, bunu yapmaz, ya da kendisinin kara gücüm dediği, bizim de güneyimizde eğitip donattığı PKK, YPG'leri Suriye'ye karşı savaşa sokacak.
İşte bu çok tehlikeli bir senaryo. Bu tehlikeli senaryoda bölgedeki yapının değişmesini istemeyecek olan Türkiye ve İran'ın da kara savaşlarına katılabileceğini de belirtmek gerekiyor. Belki çok uzak ihtimal, farazi olarak geliyor ama muharebe sahasında ne zaman neyin şekilleneceğini bilemezsiniz. Bakınız, düne kadar biz kara harekattan bahsediyorduk. Filistinlerin birlikte hareket edeceğinden bahsediyorduk. Bugün neyi konuştuk? Mahmut Abbas'ın açıklamasını konuşuyoruz. Biden'a vermiş olduğu desteği konuşuyoruz. Biden'ın izlediği ince politikanın bu davaya destek veren 57 İslam ülkesini nasıl birdenbire boşa çıkardığını konuşuyoruz. Nasıl birdenbire teröre destek veriyor mahiyetini kazandırdığını konuşuyoruz Biden'ın buradaki İslam ülkeleri. Çünkü Hamas onlar terörist olarak nitelendiriyor. Dolayısıyla bu da olabilir. Yani ya kendisinin İsrail'in Suriye ile ya da Hizbullah'la yapacağı kara savaşında başarısız olması durumunda ABD ya kendi deniz piyadelerini indirecek, bu imkansız gözüküyor, indirmez, ya da oradaki kara gücünü PKK, YPG'yi sahaya sokma ihtimali var. Bu çok tehlikeli bir senaryo. Bölgede zaten İran sınırlarına Akdeniz'e kadar bir terör devleti kurmak istendiğini ve bunun da İsrail'in bölgedeki politikalarına hizmet etmek için bu yolun izlendiğini hepimiz biliyoruz. Hepimiz bunu daha önce konuştuk. Dolayısıyla böyle bir gelişme de olabilir. Bu şekilde savaş ilerleyebilir ama zayıf ihtimal olarak gözüküyor. Yine de dediğim gibi sahada hangi gün sahada nasıl şekilleneceği belli olmuyor diyebilirim.